İçişleri Bakanlığı hafta sonu uygulanan sokağa yağışlar ilerleyen saatlerde de yer yer kuvvetli şekilde yola çıkmaması konusunda uyarılarda bulundu.
Şey kalmış, bir hortum onu sökememiş. Ya ben onunla hiç uğraşmak istemedim.
Rus muhalif ve Putin karşıtı Navalny kabul edilemez olduğunu belirterek Rusya'dan Navalny'nin serbest bırakılmasını istedi.
Böyle olsun. Ne diyeyim?
Soba işiyle uğraşıyorum. Soba tamiratı ve soba satışıyla uğraşıyoruz. 30 yıldır bu işin içerisindeyiz. Vallahi kış mevsiminin böyle geçmesinden dolayı tabii işler düşük. Bir kış olmadı Antep'te, bir kış olmadı yani. Bir haftadır bir kış var ufak tefek yani, yağmur düşüydü. Yani bir kış olmadı. Ocak ayında güneş görüyorsunuz. Vallahi havanın şartıyla %50-%60 bir düşüklük var. Bir de zaten pandemi var. Hafta sonları bizim kapalı olmamız ki bizim iş potansiyelimiz genelde cumartesi pazardır. Pandemi dönemiyle yani kapalı olmasından dolayı işimizi o daha da etkiledi yani. Sıfır satışı çok az. Çünkü pahalı. Bugün bir soba 800 milyon, 700 milyon. Yani tamirle ikinci el satış ufak tefek oluyor. Yani sıfır satışı çok nadir yani. Geçen yıl 500 milyonluk, 400 milyonluk verdiğimiz soba bu yıl 800 lira. Yani %100 bir fiyat farkı var. Yani abi nasıl öyle olmasın? Her şeye %100 zam gelmiş yani. Geçen seneki saç 3000, 3000, 4000 lirayken bu yıl 8-9 bin lira. Yani imalatçıya ne diyeceksin? Sipariş vermişsin adama, yaz sezonunda sipariş vermişim, kış sezonu gelmiş malım gelmemiş. Sipariş vermeme rağmen, para ödeme yapmama rağmen mal gelmemiş. Niye? Adamın aldığı sipariş düşük fiyat, şu anda saç fazla olduğundan adamlar mal vermeye şey yapmıyor yani. O yüzden de bir tedirginliğimiz oldu. O yüzden sıfırda pek bir satışımız yok. Bu saatten sonra kış bitti abi. Şubat, Ocak ayı bitmek üzere yani. Şubat, Mart zaten ilkbahar. Ne olacak? Ne yapabilirsin bu saatten sonra? Abi geçen sene yani bizim işlerimizin şeyi hava. Hava şartları yani. İşlerimizin yoğunluğu hava şartları. Ha, bu saatten sonra havalar atıyorum karlı, yağmurlu olmuş olsa şu geçmiş 3 ayın satışını onda yapabilirsin.
Ama yok yani, havada görüyorsunuz güneş var. 2 gün bir yağmurumuz yağdı. Başka bir şey yok. Ha, bu iş nedir? Soğuğa bağlı, yağmura bağlı, kara bağlı. Yani güneşli havada kimsenin aklına soba gelmez. Yakıt gelmez yani. Atıyorum işte insanlar soğuk olacak, yakacaklar. İşte kovasını çürütecek, borusunu çürütecek, ızgarasını çürütecek, gelecek. Sirkülasyon olacak. Olmazsa ne olacak? O da oturacak, o da oturacak yani.
Ne?
Yok mu?
Anahtar mı?
Ya. Hayır.
Yarın gelecek.